Hiç günah falan deme. Keyfini yerine getirmek için uğraşıyorum Zeynep.
Cüneyd Efendi.
Dur dur dur. Bu, bulaşma hiç lütfen Zeynep.
Hayır, konuşacağım onunla.
Zeynep.
İzin ver ne olur. Cüneyd Efendi, nasılsın?
Henüz belli değil.
Ben iyiyim.
Biliyorum. Levent Bey'le vakit geçirmene müsaade etmişler. Sabah seni aldı sosyal hizmetlerde. Sonra onlara gittiniz. Lakin baban kapıdaydı. Yurtta kaldığın oda çok güneş almıyor. Umarım bir an önce değiştirilir.
Sen nereden biliyorsun?
Cübbemi ateşe attım. Biat etmedim.
Posta sen oturacaksın yani.
Ya posta ya hapse. Mağlup olursam dokuz yüz doksan dokuz gün hücre.
Olmayacaksın. O vakit ben de gelirim. O zaman kızları okutmak için de...
O vakit gelirsin, öyle mi? Posta oturduğumda. Posta oturursam amcam için yok hükmündeyim. Oturmazsam senin için. Ben hiç kimsenin istediği şeyi yapmayan, kimse gibi olmayan bir Cüneyd olarak aranızda var olamaz mıyım?
Ben onu kastetmedim.
Her şeyde bir hayır var gerçekten. Senin Levent Beylerle yaşaman en hayırlısı.
Bunlar senin sözlerin değil, amcanın sözleri. Ben seni kandırmamayı seçtim. Arzumu söyledim. Sen cübbeni gidip ateşe attın.
Ben benden istediklerin için değil, gösterdiklerin için attım cübbemi.
Sen ne istiyorsun yani? Boşamak mı istiyorsun? Boş ol demek mi istiyorsun?
Zeynep. Babam geliyor.
Cüneyd. Biraz konuşalım mı?
Cevabım borcum olsun. Selam.
Kızgın mısın bana? Bak Cüneyd, Zeynep'i almakla ilgili bana başka bir yol bırakmadın. Ya sen bile kaldıramıyorsun bütün bu olanları. Kız nasıl kaldırsın? Heder oldu kız. Haksız mıyım?
Haklısın.
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Bir tarafıyla haklısın, bir tarafıyla değilsin. Beni düşünüyorsun bana rağmen. Zeynep'i düşünüyorsun Zeynep'e rağmen.
E çünkü siz kendinizi düşünmüyorsunuz.
Devlet baba gibi konuştun.
Ben de bir babayım Cüneyd.
Baba olunca mı anlarım? Anlar mıyım? Ben babamdan bir şey anlamadım çünkü.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Yani hatırlamak istemediğin için mi hatırlamıyorsun yoksa hatırlarsan bir şeylerden korktuğun için mi?
Bunu bilebilir miyim?
En azından bir hissiyatı vardır.
Boşluk da bir his midir?
O. Hem de en büyük histir belki de.
Belki boş olması daha hayırlıdır. Şimdi benim biraz tefekkür etmem icap eder. Malum amcamla karşı karşıya geleceğim.
Bu malum mesele mi?
Nasıl anlatayım? Bir mücadele. Kimin haklı olduğuna dair.
Post için.
Hak için.
Tamam işte. Kim haklıysa o posta geçecek.
Posta oturmanın derdindesin diyorsun.
Yok hayır, ben sadece işin ciddiyetini anlamaya çalışıyorum.
Bir hayli ciddi. Kaybedersem yıllarca bir hücrede kalacağım.
Ne?
Gönlümü arındırmak için. Amcama gadrettiğim için.
Cüneyd, bu <laughs> senin durumunda bir, biri için iyi, iyi değil.
O zaman dua et doktor. Ya da şans dile.
Hayır hayır, yapmamalısın.
Geri dönüşü yok.
Ne demek yok? Gidersin amcana ben vazgeçtim dersin. Konu kapanır, olur biter.
Liberal yaşam çok güzel gelsene diyorsun. Hazreti İbrahim o rüyayı görürken de orada olsaydın ya.
Cüneyd, inançlarına saygısızlık etmiyorum. Ben sadece sağlığınla ilgili...
Bu da bir çeşit sağlık. Şimdi sana anlamsız gelen bu iddialaşmalar, kaideler kendi içinde tutarlı olduğu sürece.
Tutarlı mı sence? Sadi Hüdayi'nin, amcanın, yani senin haklı olup olmadığına karar verecek olan insanlara sen güveniyor musun?
Şükür ki fanilerde halk oylamasıyla karar verilmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.